Hyundai Santa Fe hibrit. Hibrit versiyonuyla bizlerin test konuğu, tek paketi var. Progresif paket ve şöyle de bir özelliği var. Hyundai Asya ve Avrupa pazarının dışında Amerika odaklı, daha doğrusu pazarı Amerika seçerek hazırladığı araçlardan bir tanesi. Lafı daha fazla uzatmadan Santa Fe'yi incelemeye başlayalım. Her hafta tasarımla başlarız. Santa Fe'nin de ön yüzüyle incelememize devam edelim. Yeni nesil Hyundai ön yüzünü görüyoruz. Kabarık bir ızgara. Kabarık derken öne doğru çıkıntılı bir ızgarası var. Bunu daha önceki testimizde Tucson'da da gördük. Birden fazla bölmeli bir far yapısı görüyoruz. Tucson'da bir farklılık mesela ne vardı? Melek kanadı vardı yeni nesil. Bunda daha farklı bir far grubu görüyoruz. Yani Santa Fe'nin bu gemi gibi olan yapısına yakışır heybetli bir far grubunu görüyoruz. Kaputtan bahsedecek olursak kaput çok heybetli. Şöyle hani biz deriz ya ütü izi, ciddi anlamda o izleri de görüyoruz. Yani ön profile baktığımız zaman aracın heybetini yansıtan bir ön yüz Santa Fe'de mevcut. Yana doğru devam edelim. Yanda Muratçım öncelikle lastikleri gösterelim. 19 inç gayet kocaman bir lastik görüyoruz. Omuz hizası kaslı bir yapı görüyoruz. Hani gemi gibi dedik araç, heybetli ama yan profilde sportif yapısında ortaya çıkartıyor. Arka camların B ve C sütunun karartılmış yapısını görüyoruz. C sütunda karartılmış yapısının olması iyi olmuş çünkü araç 7 kişilik. Bunu da burada belirtelim. Şöyle bir içeri doğru geçelim mi Murat? İçeriye bakalım. İçerisi nasıl? Konforlu mu? Yani aslında çok fazla söze gerek yok. Hakikaten çok konforlu, çok güzel bir yapı var içeride. Koltuklar biraz sert bir deri ancak uzun yolculuklarda ciddi anlamda işe yarıyor. Santa Fe'nin ortasında bir kol dayama mevcut. İçine iki tane bardak koyabiliyoruz. Bu da deri, bu da yumuşak, güzel bir malzeme. Onun haricinde koltuk arkası saklama alanları var. Bunlar da deri. Buraya koyduğunuz eşyalar ses yapmaz, onu belirteyim. İki tane USB girişi görüyoruz. Ön taraf teknoloji. Burada havalandırma menfezlerini görüyoruz. Ve bununla birlikte ayarlanabilir koltuklar. Nasıl ayarlanabilir? Hem öne geri gidebiliyoruz. Bakın şöyle öne geri mesafe açabiliyoruz arkadaki 7, 6. ve 7. koltuğa. Hem de istersek koltuğumuzu şu şekilde hop yatırabiliyoruz. Daha da dikleştirebiliyoruz. Biraz şöyle yatırıp daha rahat, yani uyuyarak tabiri caizse yolculuklar yapabiliyoruz. Böyle de güzel bir yapısı var Santa Fe'nin. Şöyle arka tarafa geçerken direkt zaten far yapısı dikkatimizi çekiyor. Şöyle yan çamurluğa uzayan heybetli bir far yapısı var.
O sonda gördüğümüz son dönemdeki yekpare sofar grubunu burada da görüyoruz aslında. Yine farlar birleştirilmiş, güzel bir çizgi oluşturulmuş burada. Arkada geri görüş kameramız var. Güvenlik donanımları full zaten bu araçta. Progresif paket, en yüksek paket. Çoğu donanım hem standart hem de güvenlik donanımı olarak ciddi anlamda yelpazesi çok geniş. Şöyle bagajımızı açtığımızda kocaman bir bagaj görüyoruz. Şurada şöyle şu paspasımızı kaldıralım. Biraz şöyle gösterirseniz izleyicimize, şu ipten tutarak 6. koltuğu şu an hazır hale getirdik. Bunu istemiyorsak kapalı tutup bagaj olarak kullanacağız. Ve diyoruz ki biraz daha bagaj kapasitesine yer açalım. Yani öndeki 3. ve 4. koltukları da yatıralım. Oradan ortadan manuel uğraşmıyorsunuz. Geliyorsunuz buraya. Şuradaki tuşu gösterirsen Murat. Sağ taraf. Hop. Yatırdık. Sol taraf. Hop. Yatırdık. Şöyle baktığımız zaman paspasımızı düzeltelim. Kocaman bir kapasite bizleri karşılıyor burada. Onun haricinde arkada neler var? Şimdi 6. ve 7. koltuk olduğu için burada farklı bir iklimlendirme bölümü görüyoruz. Yani fan hızını, buradaki fan hızını ayarlayabiliyoruz. Burada bir menfez görüyoruz. Onun haricinde 12 volt çakmak soketi görüyoruz. Çok iyi, çok başarılı ve bir adet de USB girişi. Yani arkada oturanlar için de teknoloji unutulmamış. Baya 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 geniş bir teknoloji ağı da mevcut Santa Fe'nin bu bölümünde. Şöyle yine elektrikli şekilde bagajımızı kapatalım. Şimdi 4x4 bir hibritteyiz. Amortisörler, süspansiyonlar değişkenlik gösterebiliyor yol şartlarına göre. Murat'la şimdi bugün arazide başlayacağız. Baktım böyle otomobil gazeteci arkadaşlarım genelde yolda test yapmış Santa Fe'yi. Ben de arazide deneyeyim dedim. Hazır 4x4'ü bulduk, tamam. Çamur yok, kar yok ama yine böyle engebeli yollar var. Özellikle süspansiyonlar ve amortisörleri denemek için çok uygun bir yerdeyiz. Emniyet Şeridi devam ediyor. İyi seyirler diliyorum. Çalışıyor değil mi araba ya? <laughs> O kadar sessiz ki.
<laughs> Evet, şu an harbiden çalışıyor mu?
Anladın mı? Anlamıyorsun bile. Evet, şu an çalışıyor. Şu an hibritten yiyoruz.
Hiçbir ses yok, titreme yok.
Çok sessiz. Hoş geldin bu arada Murat'cığım.
Hoş bulduk abi.
Bugün tam senlik böyle tasarımsal.
<laughs> Müthiş.
Tasarımı böyle şiir gibi anlatabileceğin bir araçtayız.
Evet.
Murat araba sözünü alacağım.
<laughs> Evet.
Her hafta bir araç için söylüyorsun ama araziye geldik işte 4x4'ü görünce dayanamıyoruz.
Evet. Hı hı.
Bu aracın çok farklı böyle süspansiyon amortisör sistemi var. Böyle yolda hakikaten gemi gibi gidebiliyor. Dalgaları yara yara gidiyor. Hakikaten çok güzel bir yol tutuşu var. Uzun yolda özellikle. Uzun yolda denedim. Çok güzel bir yol tutuşu var. Böyle kasislerden falan geçerken de vuruyormuş gibi geldi bana.
Hı hı.
Hani nasıl bir konfor, arada kaldım. Dedim ki 4x4'le bir araziye girelim.
Burada anlarız, evet.
Arazide de görelim onu.
O yüzden buraya geldik. İşte iniş destekleri var. Onları da deneriz buraya gelmişken.
Tamam.
Bak yine çalışma start stop'a basıyordum neredeyse.
<laughs> Kapatıyorduk arada.
Aynen arabayı kapatacaktım.
<laughs>
Şöyle D'ye drive alalım.
Evet.
Smart'ı alalım hatta sürüş modumuzu.
Direkt akıllı modda çalışalım, değil mi?
Aynen akıllı mod. Smart modda sevgili izleyenler araç anlıyor hangi yolda olduğunuzu, hangi şartta olduğunuzu, size ona göre hizmet sunuyor. Böyle bir özelliği var. Yani Eco, işte Sport ve Smart modu var. Bunun dışında tabii arazi modları da var. Onları da deneyeceğiz.
Hı hı.
Yani bakalım işte çok rahatsız edecek mi? Tamam, bu engebeli bir araziyiz. Hani sesimiz çok titreyecek mi? Ona bakacağız bugün. Hatta şöyle oluktan falan gidelim. Bayağı derin bir oluk var. Oluğa da girmiş olalım.
Şimdilik iyi gidiyoruz.
Şimdilik iyi değil mi?
Hı hı.
Şimdilik her şey iyi.
Hı hı.
Biraz sunroof'tan ses yapıyor.
Evet, bir lastiklerden bir gıcırdama sesi geliyor.
Bozuk bir satıhta ilerlerken genelde araçlardan takır tukur sesler yapar. Ama bak araç 8000 kilometrede test aracı ki her otomobil test edenler bu aracı bu şekillerde arazide falan da deniyorlar.
Evet, onun dışında hiç ses yok. Hı hı.
Yani ona rağmen bak trim sesi yok.
Evet, taş gibi araba.
Sadece dediğim gibi sunroof'tan bir ses var değil mi?
Hı hı.
Evet, şimdi şurada biraz daha performanslı gideceğim Murat. Daha böyle zorlu şartlarda.
Hı.
Bak şurada böyle şimdi mini parkur, mini offroad parkurumuz.
O bayağı sallanıyor. Evet.
Bak hibritle gidiyoruz ha şu an ses yok motor, görüyor musun? Benzinli motor daha devreye geçmedi.
Hiç yok, evet. Hı hı.
Bak 30 kilometrede gidiyoruz. 30 kilometre öyle saat hızla gidiyoruz. Hala hibritteyiz bak. EV modda gidiyoruz. İşte bu şekilde kullandığın zaman yakıt tüketimi de mesela şehir içinde trafikte falan düşük hızlarda bak şu an geçti benzine, gördün mü?
Evet, sesten anlaşıldı.
Benzinli motor sesi şu an geldi. Yakıt tüketimi çok aşağılara iniyor. Yani 5,5'ları falan görüyorsun. 5 litre, 5,5 litreleri görüyorsun 100 kilometrede. Çok aza iniyor yani. Çok verimli bir yakıt tüketimi elde ediyorsun. Koltuklar nasıl? Yapıştın değil mi koltuklara? Kavradı resmen seni.
<laughs> Koltuklar çok iyi abi. Zaten konfor anlatırken bahsedeceğim, çok büyük bel destekleri var. Sağ sol.
Bak hiç. Biraz daha hızlanalım.
Ya
Biraz daha hızlı gidelim.
farklı bir araçta olsak mesela sağa sola çok savurdu ama beni resmen kavruyor, tutuyor arkadan.
Evet Murat, karda çıkamadığımız bir yokuş vardı.
Evet, çok zorlanmıştık.
Şöyle. Yine Smart'ta çıkacağım bak. Hiç arazi modunu almayacağım. Bakalım Smart'ta akıllı mod algılasın yolu.
Tamam.
Ona bıraktım. Arabaya bıraktım komple. Bak bak.
Çok iyi.
Rahat bir şekilde yokuşu çıktık. Bir de şurada manevra kabiliyetine bakalım. Bakalım kaç kere dönecek burayı. Çok dar bir yol. Neredeyse bu arabanın boyu kadar bir yerden dönüyoruz.
Evet.
Geri görüşe bak.
Zaten inanılmaz kaliteli yani.
Geri görüşe bak. Hakikaten çok kaliteli.
Neredeyse 4K vereceklermiş.
Bak engeli algıladı bu arada, kendi durdu ha.
Hı hı. Zaten şu 360 kamera müthiş bir şey. Yani park ederken vurmanız imkansız gibi.
İki manevra döner mi burayı ya?
Abi müthiş. Dev gibi araç döndü.
Vallahi döndü.
<laughs> Evet.
Çok iyi ya.
Clio ile de iki manevrada dönerdi herhalde.
Şimdi yokuş inişi de deneyelim.
Tamam.
Yokuş iniş destek sistemi açık diyor. Bak gazı bıraktım. Freni de bıraktım. Bak 6 km bölü saat de iniyor şu an.
Evet.
Yokuştan. Bak dik bir rampadayız. Eğimimiz hakikaten.
Hızını kendi kafasına göre ayarlıyor değil mi?
Evet ayarlıyor bak 4, 5, 4, 4 km bölü saate düşürdü.
Süper.
5. Kendi kendine ayarlıyor yani.
Tam bir smart ya.
Harbi smart.
Süper süper.
Harbi akıllı araba yani. Yokuş iniş desteği de bu arada gayet güzel çalışıyor.
<laughs>
Şimdi burada sistemi devre dışı bırakalım. Şuradan biraz daha böyle takır tukur yollardan devam edelim.
Sanki araç kendi kendini kullanıyor da sürücüyü asistan olarak <laughs> kullanıyor değil mi abi?
<laughs> Evet. Aynen. Ben asistanım şu an ya araç.
<laughs> Değil mi? Araç ben giderim, sen işi bana bırak, sen asistan olarak istediklerimi yap diyor.
Evet. Smart araca şu an asistanlık yapıyoruz biz.
<laughs> Evet.
Bir nevi. O güzel bir de su var şurada. Sudan da geçelim.
Evet. <laughs>
Hadi bakalım hop.
Bayağı, bayağı su sıçrattık yani, gemiyi sudan geçirdik sonunda.
Hop. <laughs> Gemiyi sonunda sudan geçirdik aynen.
<laughs>
Güzel ya. Arazi sanki daha keyifli ya. Değil mi?
Çok zevkli abi. Evet. Bu offroadçuların tutkunluklarını anlıyorum.
Anlayabiliyorsun değil mi?
Evet.
Böyle araçlar olduğun zaman.
<clears throat>
Evet. Artık gemiyi karaya indirdik.
Evet, indirdik.
Evet sendeyiz Murat Arabul. Şöyle camlarımı da sileyim ben. Biraz çamurlandı.
Evet.
Nasılsın tasarım? Tasarım uzmanı olarak.
<laughs> O zaman estağfurullah abi.
<laughs> Nasıl değerlendirirsin?
Şimdi şöyle
Hatta orta konsola bile değinebilirsin bu hafta. Sana bırakıyorum tasarımı.
<laughs> tamam. Şöyle başlayalım. Koltuk tasarımından ve konforundan bahsedelim. Şu az önce de bahsetmiştik yani arazide beni sağa sola hiç savurmadı. Bu bel destekleri beni bayağı kavrayarak tuttu. Onun dışında ergonomik olarak bahsedersek şöyle sağa sola elimi koyduğum zaman çok rahat konumlanıyor ellerim yani. Rahat gidiyorum yani. Hemen şu tuş takımına değinmek istiyorum tasarım olarak. Bu karbon fiber yapının içine tuşları yerleştirmişler. İlk bakışta böyle hani karmaşık gibi duruyor ancak yani o kadar güzel konumlanmış ki yani böyle 2-3 seferden sonra artık böyle bakmadan bile bunları kullanabiliriz.
Şey belli değil mi öyle? Amerika'yı hedef kitle seçtiği belli değil mi? Amerikan araçlarda gibiyiz.
Evet.
Yani 78 Chevrolet veya 90 model Amerikan araçlarında gibiyiz yani.
Aynen. Araba hem nostaljik bir hava veriyor sana kullanırken ama teknolojik olarak da yani müthiş donanımlı bir araç.
Hı hı. Aynen öyle.
O açıdan yani Bu harmanlamayı çok iyi yapmışlar.
Çok iyi yapmışlar ya. Ben içeri biner binmez ilk dikkatimi çeken bölüm gerçekten burası oldu.
Evet.
Yani çoğu araçta görmezsin bunu.
Evet, artık tuşları Evet, aynen.
Çok değişik, karakteristik bir yapı olmuş. Ciddi anlamda çok güzel olmuş. Bir de böyle çok tuş varmış gibi geliyor ama o kadar güzel dizayn etmişler ki mesela üst tarafta sadece radyo çalar.
Evet abi.
Onun altında klima bölümü.
Hı hı.
Bu ortada da joystick'in yani sürüş seçeneklerini kontrol ettiğimiz tuşun etrafında da güvenlik ağırlıklı tuşları ve işte koltuk ısıtmaları falan görüyoruz. Yani bölüm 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 ayırmış.
Evet abi, bölüm bölüm olduğu için çok ergonomik mesela.
Evet.
Bu öteki bazı araçlarda böyle tuş kalabalığı oluyor.
Evet.
Nereden neye basacağım şey ama burada değil. Çok basit kullanılmış.
Aynen bölüm bölüm ayırmışlar. Çok güzel olmuş.
Böyle 1 2 3 tane yapıda kullanmışlar. Şu ortadaki rengi çok beğendim. Bu taba rengi çok yakışıyor.
Koltuklarla uyumlu standart olarak.
Koltuklara çok yakışıyor. Evet. Ve çok yumuşak. Şöyle parmağımın içine 1 milim falan kadar ittirebiliyorum.
Hı hı.
Hemen şu alttaki torpido gözüne bakabiliyoruz. Bu da amortisörlü. Buradan bile ne kadar kaliteli olduğunu anlayabiliyoruz. Aynı yapıyı burada da devam ettirmişler.
Krom kapı kolları falan gayet şık duruyor ya.
Hı hı. Bu karbon fiber yapı burada böyle geliyor.
Güzel.
Aynı yapı burada da var. Devam ettirmişler. Yani bütünlük olarak çok iyi oldu.
Gayet güzel. Biraz teknolojisine bakalım Murat. Ondan sonra performansa devam edelim.
Evet.
Teknolojik olarak güzel bir ekranı var mesela. Çözünürlüğü çok başarılı. Güzel okunaklı. Hatta hibrit isim gelen böyle mavi temalar görüyoruz.
Evet.
Bu ekrandan araç ayarlarına, navigasyon ayarlarına, akıllı telefonları bağlayıp telefon ayarlarına falan ulaşabiliyorsun. Araç ayarlarında mesela menüde güvenlik ayarlarını görebiliyorsun. İşte ön çarpışma asistanı, şeritte tutma asistanı buradan açıp kapatabiliyorsun. Kör nokta, park güvenliği. Onun dışında head-up display var önünde. Head-up display kontrol ettiğin tuşları buradan görebiliyorsun. Güzel olmuş bu. Bunun dışında doğa sesleri diye bir menü var. Son dönemde Hyundai bunu kullanıyor.
Evet, çok hoş.
Bu güzel mesela. Güzel kullanışlı bir ekran var. Çift taraflı dijital kliması var. Koltuk ısıtmalar, soğutmalar var. Hem burada hem arkada. Bu güzel bir teknolojik. Direksiyon ısıtma var.
Çok iyi.
Kışın çok faydalı gerçekten. Auto hold var. Bastığınız zaman ayağınızı frenden çekseniz bile durduğunuz anda araç en ufak bir kaydırma yapmıyor. Yokuş iniş desteğini az önce denedik.
Hı hı.
Park yardım asistanlığını buradan açıp kapatabiliyorsun ve kamera. Bak açalım. Hangi hızda olursan ol.
Evet.
Arkayı sana gösteren güzel bir kamerası var. Durduğun zaman 360'da gösterebiliyor bu kamera. Drive mode seçenekleri var. Drive modda neler var? Eco, Sport ve Smart. Bunun haricinde arazi modları var. Kar, çamur, kum modu gibi modlarda mevcut bu araçta. Önümdeki bölümdeki teknolojiye gelirsek yol bilgisayarı var. O yol bilgisayarında yağ sıcaklığından lastik basınçlarına birçok şeyi görebiliyorsun. Güzel bir yol bilgisayarı menüsü var. Yarı otonom sistem var. Dönüşte hemen deneyelim yarı otonom sistemi. Şeritte tutma asistanı ve direksiyon pilotuyla birlikte otonom sürüşte mevcut araçta. Anahtarsız giriş çalıştırma sistemi var. Elektrikli park freni var. Bagaj elektrikli. Yani birçok teknolojik unsur var. Benim de koltuklarım elektrikli olmasının dışında hafızalı. Bir de bu araçta mesela cruise kontrol çok kolay ayarlanıyor. Bak moda basıyorsun Murat.
Hı hı.
Şuradaki mod seçeneğine.
Evet.
Ondan sonra hızını ayarlıyorsun. Bak kaçta gitmek istiyorsan. Hop hemen devreye giriyor.
Süper.
Mesela 60'la gidelim.
Şerit takip sistemini açalım. Açtık. Sonra da direksiyona basıyorsun bak buradan. Hop bastın direksiyona.
Hı hı.
Direksiyon şeritleri algıladığı zaman bak algıladı şeritleri.
Yarı otonom bu oluyor değil mi abi?
Yer otonom bak. Bundan sonra bırakıyorsun.
<laughs> Çok iyi. <laughs>
Bak ayağım gazdan frenden çektim. Kendi kendine, kendi kendine gidiyor.
Çok iyi. Abi araç o kadar dolu ki müthiş yani ya.
Bak, arada bir elinizi
Yani bütün özellikleri koymuşlar.
uzun yolda şeritlerin okunaklı olduğu yolda ver direksiyonu araca. Araç kendi kendine gitsin.
Evet.
Uzun bir süre yolculuk etsin yani. Arada bir zaten güvenlik amacıyla senin orada olup olmadığını uyarıyor. Hani burada mısın diyor, direksiyona dokun diyor. Dokunuyorsun direksiyona falan. Hani uyuyakalma. Veya gözün dalgınsa böyle hakikaten şeritlerden biraz çıkıp sapıyorsan başka yerlere, başka şeritlere diyor ki kahve molası ver diyor. Molayla uyarıyor seni.
Süper.
Daha ne yapsın yani güvenlik olarak hakikaten <laughs> gırtlak dolusu bir araç. Hemen bir 0-100 deneyelim. Murat burada.
Deneyelim abi.
Aracı spora alalım. Performansa da başlamış olalım motor özelliklerini burada. Teknolojik ağ o kadar geniş ki hakikaten. 1, 2, 3. Yapıştırdım koltuğa hibrit.
Şu gücü hemen veriyor.
100.
9.5.
9.1 saniye zaten 0-100'ü fabrika verileri de bunu gösteriyor.
Çok.
Şimdi hibrit desteğiyle birlikte 230 beygir güç alabiliyorsun. Bunun dışında 1.6 litrelik motoru var. İçten yanmalı benzinli motor. Yaklaşık 180 beygir ve 265 Nm tork gücüyle besleniyor. Hibritin desteği ise 60 beygir ve 264 Nm. 1 Nm düşük tork gücü var. Sürekli devrede olan bir hibrit motor olduğu için de bu kalkışlarda işte çok hızlı kalkıyor. 2 tonluk bir araçtayız. Bak 2 tonluk bir araçtayız ama çoğu C sınıfı sedandan mesela daha hızlı kalktık.
Evet.
Ve daha hızlı <clears throat> 0-100'ümüzü gerçekleştirdik. Neden? Çünkü hibritte tork sürekli devrede.
Hı hı.
Batarya da dolu olduğu için daha büyük destek veriyor. Daha hızlı destek veriyor. Karmada o 230 beygirlik 350 Nm torkluk gücü aldık kalkarken.
Evet.
Onu hissettin zaten. Sen kronometreyle basarken zorlandın.
Direkt böyle.
Böyle bir geri gittin değil mi?
<laughs> Evet abi.
O geri gittiğini gördüm yani. Basarken bile böyle. Baksana arazlanmaları falan felaket yani. Bak yol tutuşuna bakar mısın? Hakikaten gemi gibi yani. Böyle yap, uzun yol yap değil mi bunda?
Evet abi. Tam böyle özellikle Amerikalıların alıp <laughs> Texas Colorado arası gitmelik bir araba.
8 saat, 10 saat, 15 saat böyle hakikaten. Aynen, aynen. Hakikaten çok keyifli.
<laughs>
Biz yine Smart'ımızı alalım. Sport moddan çıktım, Smart'ı aldım. Akıllı mod.
Yani otonom da var. Bununla beraber ara hızlanmalar da başarılı.
Ama arabada yok yok. Bütün özellikler var.
2 tonluk bir araçtasın ama yakıt tüketiminde şehir içi çok avantajlı.
Hı.
Bak şehir dışı 6 nokta, pardon çok özür dilerim. Şehir içi 6.2'lerle başladım Murat teste geçen gün. Çatalca'ya Kuzey Marmara'dan giderken biraz aracın limitlerini, top limitlerini zorladım. Kaça çıktı biliyor musun? 8.5'ları gördü en fazla. Düşünsene 2 tonluk bir jiptesin. Otomatik şanzıman, benzinli bir ünitedesin ve 8.5 yakıyorsun.
Yani neredeyse
Ya ve limitleri zorladığın dahilinde yani.
bir hatchback gibi bir şey yakmış neredeyse.
Yani aynen limitleri zorlamasam o verileri yani 8, 7.5 falan böyle giderdim yani.
Evet.
Hakikaten çok avantajlı. Yakıt tüketiminde çok avantajlı sevgili izleyenler. Onun şimdi karmasını ben size vereceğim programın sonuna doğru. Bak virajlarda mesela Amerikanlar gibi yatar Murat. Hop bak görüyor musun?
<laughs>
Amerikan araçlar gibi yatar yani.
Evet. Bel destekleri çok iyi koruyor abi.
Ya oynatmıyor değil mi seni yerinden?
Yok.
Bak buraya dönüyoruz, sol taraf tutuyor.
<laughs> Evet.
Diğer tarafa dönüyorsun, sağ taraf tutuyor falan. Hakikaten çok keyifli, çok güzel bir araç.
Ama böyle bir orman yoluna giderken şey geldi aklıma mesela bu aracı mesela kamp yapmak isteyen insanlar da kullanabilir, alabilir. Arka taraf çünkü o kadar büyük ki hiç çadıra ihtiyaç duymadan atıyorum bu arabayı bir kamp yerine götürüp koyup bagajı da açıp oraya bir yatak, iki kişi çok rahat yatar ve küçük sağına soluna yaşam alanları da mesela küçük bir mutfak tarafı ayarlanabilir.
İki kişi çok rahat yatabilir değil mi? Evet evet, doğru söylüyorsun.
Gene aynen öyle.
Ya koy üstte de port bagajı. Değil mi? Bak üstte bagaj olsun. Alt tarafta hakikaten arkada koltukları 3.
Evet.
4. koltukları yatır.
Hı hı.
Komple sana güzel bir çadır.
Tam bir <laughs> evet.
Sana güzel bir çadır hakikaten. Açık arazide başladık. Arazide bitirelim dedik bak.
<laughs> Evet.
Bak şu an bayağıdır da hibritle geliyorduk. Benzin motora geçtiği zaman direkt sesinden belli oluyor zaten. Evet, şöyle başladığımız yere geldik. Parkımızı alalım. O sessizlik, o dinginlik değil mi? Çok güzel.
Çalışıyor mu abi şu araba?
Çalışıyor.
<laughs> Müthiş.
Hibritle çalışıyor. Yarı deponun üstünde şu an tamamen hibritle çalışıyor. Sevgili izleyenler, şehir içi dedim ki 5.5 çok rahat yakabiliyorsunuz. Trafikte hibritle ilerlediğiniz dakikalar, yani bataryanız doluysa 5.5'ları görebiliyorsunuz. 5-5.5 çok iddialı rakamlar. Bunları görebiliyorsunuz. Şehir dışı benim ortalamam da 7.5-8 oldu. Yani o da limitleri zorladım, bastım işte top limitleri denedim falan. O dönemler 8.5'a çıktı. Yoksa sakin kullanımlarda yine ortalamanız o 5.5'lardan işte 7'lere 7.5'lara çıkıyor maksimum. Yine işte 130-140'larla gittiğiniz dönemlerde bile o rakamları görüyor yani. Çok avantajlı yakıt tüketimi de var. Murat Arabul. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Santa Fe ile ilgili başka sorularınız da varsa bizlere YouTube kanalımız olan Otomobil Test kanalından yazabilirsiniz. Biz oradan seve seve soru ve görüşlerinize cevaplar veriyoruz. Haftaya başka bir araçla görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.